Merhaba arkadaşlar, Ebruli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı oldukça basit meyveli kedi dili tatlısı yapacağız. Öncelikle pasta kremasını paketin arkasında yazdığı şekilde sütle çırpın. Pasta kremasını çoğu marketten kolaylıkla bulabilirsiniz. Bu tarifi krem şanti ile de yapabilirsiniz. Fakat pasta kreması daha çabuk kıvam alıp daha hızlı donduğu için ben pasta kremasını tercih ediyorum. Krema hazır hale gelince kedi dillerini videoda gördüğünüz şekilde minik minik doğrayın. Kedi dili sert mi kalıyor diye soranlar için kedi dili krema ile birleştikten sonra yumuşak kek kıvamında oluyor. Hazırlanan kremanın üzerine kedi dili, çilek, muz ve damla çikolataları ilave edip karıştırın. Tatlıyı hazırladıktan sonra sunum yapacağınız kaselere yerleştirin. Üzeri için marketlerde satılan toz çikolata sosunu pakette yazdığı şekilde pişirip soğuttum. Sonrasında tatlının üzerine ekledim. Hazırladığınız tatlıları 3 saat kadar dolapta dinlendirip servis edebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.